Turgut Karaaslan, Malatyalı, öz Malatyalı. Malatya Olay televizyonuna geldi ve Turgut Karaaslan depremde, dilim varmıyor söylemeye, eşini, 4 çocuğunu evet kaybetti. Ayrıca iki de misafirini kaybetti. Kendisi il dışında olduğu için döndü Malatya'ya ve sonra gelişmeler bakalım nedir? Turgut Karaaslan neler yaşamıştır? Neler yaşadığımızı biliyoruz da yine de sormak istiyorum. İlk önce seni tanıyalım.
İsmim Turgut Karaaslan. Tecderliyim aslen. Doğma büyüme oralıyım. Ev aldık. İstanbul'da çalıştım. Ev aldım bir tane Çavuşoğlu'nda. Kendi evim biraz ufak olduğundan dolayı biraz ileride Kasaboğlu apartmanı vardı.
Evet. Ana cadde üzerinde.
Genişti. Ana cadde üzerinde genişti.
İnönü Caddesi'nde diyeyim ki Doğa Caddesi'nin karşısında.
Aynen.
Benim ofisim de hemen yanı başındaydı.
Evet, satın almayı düşündük. Gücümüz yetmedi, alamadık. Eşim dedi illa burada oturak, kirada oturak dedi. Olur dedim. Neyse yaptık, kiraya geçtik.
Bir ara o evi satmak istemişlerdi. Hemen onu da belirteyim yani.
Evet, dıştan ev güzel makyaj yapılmış yani.
Her şey tamam diyorsun.
Her şey on numara yani. Geçtik kiraya. Ben de tabii tırda çalışayım. Yani çocuklarım okuyor, biri Boğaziçi'ni okuyor, biri Muş'ta okuyor, buradakiler okuyor. Mecbur biraz fark, yani buradaki aylıkla oradaki aylık bir değil.
Yani.
Evet. Çalıştım işte, Allah verdi bize işte öyle bir kıyamet yaşadık. Çocuklarımın hepsini kaybettim. İki tane de analı kızlı misafirim vardı.
Onları da kaybettik.
Onları da kaybettim.
Kasap apartmanda toplam 32 kişi.
32 kişi. 32 kişi. 32.
Şöyle diyelim Turgut, sevgili Turgut, ilk ofis diyelim deprem başladığında durur gibiydi. Tekrar vurunca ilk sizin bina yıkıldı.
İlk bizim 5, 6.
Evet, oraya kurtarmaya gittiğimizde de, yardıma koştuğumuzda da ilk benim oğlan ve torun koşmuştu.
saniye.
Artçı depremler. Vurunca 2-3 kez hem de üst üste. Evet, ilk orayı Malatya'da yıkılan binalardan birisiydi. Onu ben o sesi de duydum, o tozda o şeyde gördüm.
Biri de he, orada belli zaten kameralardan belli.
Evet.
Yıkıldı, ben yoldaydım. Allah kimseye vermesin. Tabii ben Kırklareli'ndeydim. Ben buraya Malatya'ya nasıl geldim, ne yaptım bilmiyorum ki. Oradan gelirken bilmiyorum. Yani iğne vurdular bilmem ne. Sakinleşmek mümkün değil ki. Ev yerle birdi zaten söylediler bana. Geldim. İkinci günü geldim. Çocuklarım, eşim çıktı önce.
Sen kurtar, yani o yardım çalışmasında, enkaz çalışmalarında vardın.
Evet. Vardım, geldim, yetiştim. Allah nasip etmedi. Kimse kurtulmadı. Eşimi tanıyamadım. Sonra yüzüklerinden tanıdım. Bileziğinden tanıdım. Künyesinden tanıdım. Arkasında çocuklarım çıktı. Toplu halde birbirine sarılmıştı.
İşte gitti, hepsi gitti.
Sonraki gelişmeleri evet.
Ya morga kaldırıldı.
Morga kaldırıldı.
Tabii biz dedik bunları gömek dedik. Eşimin ne bileziği var ne künyesi hiçbir şey yok.
Morgda.
Hepsi, çocuklarımın bütün ziynet eşyalarını çalmışlardı.
Oraya geçtik. Şimdi senin bir adalet arayışın var.
Ya adalet şimdi abici
Söylediğin şu. Diyorsun ki abi tamam Elazığ depremi yaşadık. Elazığ depreminde Malatya'da birçok binaya ağır hasar, orta hasar verilmiş.
verilmiş. Peki
Peki neden bu yani o evde oturulmuş diyorsun yani?
ya biz kendi evimizden çıktık diyeyim ya. Biz güvenmedik kendi evimize çıktık. Yani bizimki yıkılmıyor, onlarınki yıkılıyor yani. Ha, yeni duruyordu işte ikinci depremde yıkıldı.
Senin ev duruyor. İkinci depremde.
Evet.
Peki şunu söyleyeyim Turgut. Yani burada söylediğin şu mu? Oraya kim imza attı?
Onu bana verin ya. Onu bana verin. Kim verdiyse yani zaten ben kaybedecek bir şeyim de kalmamış. Yalnız kalmış.
Yani ağır hasardan diyorsun ki bu nasıl?
Hafife nasıl çevirdiniz? Sağlama nasıl çevirdiler ya?
Nasıl çevirdiler? Kim, hangi mühendisler buna imza attı? Hangi belediye bunu kabul etti veya hangi çevre şehircilik veya şu bu kabul etti diyorsun.
Kolon yok diyorlar ya. Kolon yok diyorlar ya. Ben gittim enkazın toprak ya. Toprak, beton diye bir şey yok. Toprak ya. Ev diye bir şey yok ki toprak ya. Beton olmaz mı ya bu binada yani? Nasıl yaptılar bunu bir araştırsınlar yani. Hayırdır ya biz sahipsiz miyiz ya?
Yani söylediğin şu, devletimiz diyorsun bu Elazığ depreminden sonra ağır da orayı hafife çeviren her kimse hangi görevli varsa onları bulsun, yargılasın adaleti bize.
Yargılasınlar abicim, yargılasınlar. Yargılamıyorlarsa da bak yargılamıyorlarsa düzgün konuşalım sana gelsinler bana da bir tane sıksınlar ben de kurtarsınlar abi. Ben her gün çekeyim ha, acı çekeyim. Ne gecem var ne gündüzüm var ha. Ben ölüm öldürsünler ya, ben öldürsünler ben rahatım, hazırım yani ha. Ama ben çocuklarım 20 yaşına geldi en büyüğü ya.
Bir isimlerini sayar mısın?
Nurcan Karaaslan, Tuba Karaaslan, Funda Karaaslan, Merve Karaaslan, Sefa Karaaslan.
Sefa kaça gidiyordu?
İkiye gidiyordu abi ya. 8 yaşındaydı.
8 yaşında. Tuğba?
Tuba Boğaziçi'ni okuyordu.
Maşallah. Hangi bölümde?
Matematik.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Merven liseye mi gidiyordu?
Liseydi.
Büyüğün Nurcan'ın
Nurcan'ın da Muş'ta okuyordu.
Muş'ta okuyor değil mi?
Muş'ta. Orada kütüphanede de ismini verdiler kütüphaneye.
Kütüphaneye ismini verdiler.
Evet.
Yani tek arayışımız diyor ki sevgili Turgut.
Ya bir tane sel atmadı ya. Ya Yeşilyurt kaymakamından başka tövbeler olsun ya. Yani anam bacım olsun yani o ilgilendi ya. Sanki bir kardeş abisi gibi benimle ilgilendi ya.
Ya bir tane valiye diyeyim ki ya randevu vereyim. Bu kaçıncı ya, bir senedir ben bir kere de ben görüşemedim ya.
Vali ve belediye başkanları randevu alamadım diyor.
10 sefer verdim görüşemedim ya.
Görüşmedim diyor. Evet. Peki. Şöyle diyor.
Ben kiminle görüşeceğim? Kimden randevu alacağım? Cumhurbaşkanından mı alan giden görüşeceğim bunu ya?
Yani evet. Yani diyorsun ki arada 15 ay geçti. Turgut bazı kelimeleri evet anlıyorum. Şeyden ifade edemiyor. Turgut diyor ki benim evimin eşyaları kaldırıldı.
Araştırmanın oraya götürüldü bir köye, Fırıncılar Köyü'ne. Daha ayıklanmadı.
Evet orada.
Benim bir sürü hatıralarım hep gitti ya, çürüdü ya.
Turgut'un söyledi. Orada ben gideyim çocuklarımla geriye kalan bir ayakkabı, bir terlik, bir işte ne bileyim eşofman, bir resim. Bu ayrıştırmayı da yapın. Ayrıca diyor. Ayrıca ziynet eşyalarım da vardı. Çocuğumu sünnet etmiştim diyor. Bir oğlum vardı.
Ben sünneti yeni yapmıştım.
Evet, üç kardeşim, üç kız kardeşim, bir erkek kardeşi.
Bir de oğlum bir de eşim.
Evet. Onlar şu anda cennettedir. Onlar da bana bir kalan anı olsun diye. Ben bunun nereye gideceğim? Belediye mi bunu yapacak, valilik mi yapacak, çevre şehircilik mi yapacak, AFAD mı yapacak?
Gitmediğim yer kalmadı abi ya. Gitmediğim yer kalmadı.
Kim yapacaksa bu millet kapı kapı dolaştırıldı. Ben de bunu söylüyorum. Depremden bu yana Malatya halkı kapı kapı dolaştırıldı. Artık diyor ki ben adalet istiyorum o binaya. Kim çürükten, ağırdan hafife verdiyse
Ya bana çürük yani benim çocuklarımın yani sebep olanları bana versinler abi ya. Hangi bakanın, hangi milletvekilinin başına bu olay gelse böyle duracaklar mı ya? Hayırdır biz sahipsiz mi? Malatya sahipsiz mi kaldı ya?
evet. Ve diyor Malatya'da evet 15 ay geçti.
Kimse ilgilenmiyor ya.
Henüz diyor, Malatya'da ilgilenen de kimse yoktur. Evet sevgili izleyenler, bizler de aynı konuda muzdaribiz. Onu hep dile getiriyoruz. Bizim evler yıkıldı, enkazlar kaldırıldı. Daha sizin enkazınız şuraya kaldırıldı diye bir satır bilene bilgi veren olmadı yani.
Yok ya, yok ya. Vallahi yok. Yeşilyurt Kaymakamından başka kimse benimle ilgilenmedi. Ben açık net konuş.
Bir de ben bu kelimeyi de kullanacağım. Turgut kullanmasın. Çocuklarımızın bedeli 100'er bin TL miydi? Bir canın bedeli 100'er bin TL miydi?
Gelsin de ben her şeyimi verem. Gelsin devlet gelsin her şeyimi verem. Neyim varsa verem hepsini. Daha bir tanesinin tırnağına kurban olurum ben onlara ya. Hayırdır ya.
Evet, Turgut bunları söylüyor. En kısa sürede Ankara'ya gideceğim diyorsun.
Bütün çocuklar bizim ya.
Yani bu konunun peşini bırakmayacağım diyorsun.
Gideceğim yani, ben kendim ya öldürtürüm, bırakmam. Bak beni vursunlar diyeyim, açık söyleyeyim, ben bu işin peşini bırakmam.
O imzayı atanlar, onlar
Ben ölümümü, ben 3 sefer intihara kalkmışım ya, 3 sefer intihara kalkmışım. Ne diye boş yere ben ölem ya? Benim çocuklarımın kanını isteyeyim ya. Sebep olanları bana versinler.
Ben herkes 9 aylık ha, ben de 9 aylığım. Ben Ankara'ya gideceğim. Gereken de yapacağım. Ya öldürtürüm kendim yani, ha, sıkıntı yok. Ama bu olay burada kapanmaz. Benim çocuklarımın katilini bana versinler. O ev çürükse beni niye tuttular, kiraya aldılar? Ben kendi evimden çıktım, temiz eve, yeni eve geçtim sözde.
Evet. Hemen şunu da belirtelim sevgili izleyenler. Gece o deprem ilk başladığında böyle dur gibi oldu. Şük dedim, şükür diyemedim. Ürkenmesi ağzımdan çıkmadan ki ilk Turgutgil'in oturduğu bina bizim bitişikteydi. Hemen yanı başımızdaydı. İlk çöken binaydı.
İlk çöken bina.
Evet, ilk çöken binaydı.
Bak, İçişleri Personel Genel Müdürü Nedim Bey.
Evet.
Benim hiçbir şeyim olmaz. Adam arar, hal hatır sorar. Bir ihtiyacım var mı, bir eksiğim var mı? Bunlar benim babam değil, anam değil abi. Ben yani kendi
Kaymakam Kutsal Baytak için de aynı şeyi söyledim. Benim anam değil, bacım değil, babam değil.
benimle ilgilendi sanki bir abisi gibi, kardeşi gibi ilgilendi ya.
Sen de ilgileniyorsun. Evet. İstediğim şu, belediyede, çevre şehircilikte, AFAD'da bu Elazığ depreminden sonra o binalar ağır hasarsa kim onları vakfe çevir.
Cezasını alsınlar baba, cezasını alsınlar. Ben ha bak, ben bu saatten sonra yaşamak da istemiyorum. Açık net konuşacağım. Ben sabahlara kadar gezen bir insanım artık ha. Uyuyamayayım çünkü. Yattığım yeri gel gör ya. Çocuklarımın hepsinin hatırası var.
Evet, söyleyeceklerimiz bunlar diyoruz.